Evlendiğiniz eşiniz önce Cenab-ı Allah'ın sonra da ailesinin size emaneti. Emanetinize sahip çıkacaksınız.
Sen mi bana...
Emanetinize sahip çıkacaksınız.
Ben kendi kendime sahip çıkabilirim.
Yani nasıl sahip çıkacaksınız? Değil mi? Siz de evli olduğu sürece bak insandır.
Ya o zaman ayrıl, uzatma. Niye uzatmaları oynuyorsun o zaman?
İnsandır. Hata yapar, cahillik yapar. Yanındaki insanlar o cahilliği, hataları önler.
Ben hata da yapmam, cahillik de yapmam.
Önler.
Ben hata da yapmam, cahillik de yapmam, sana da kalmadı.
Ki bak abici ben de yapabilirim.
Benim nasıl ne yapacağım? Sen git yap.
Ben de hata, cahillik yapabilirim.
Allah Allah.
Benim eşim
Senin zaten hayatın cahillik.
o kadar güzel bir cümle kullandım ki senin için.
Hangi doğru, hangi davranışın doğru? Hı hı.
Azıcık kelimelerin
Sen benim için doğru cümle kullanma ya.
<laughs> bak konuştuğun kelimenin anlamı yok.
Kullanma, kullanma.
Ben sana anlamlı kelimeler kullanıyorum.
Sen bana sahip çıkacak.
Diyorum ki namus değil olay ya.
Ben namusumu kendim için taşıyorum. Kendi sahipliğimi kendim çıkarıp ne yapacağımı, nerede oturup kalkacağımı biliyorum. Seni hiç ilgilendirmez. Gitmişsem o ortama annemle birlikte gitmişim.
Olay namus değil kardeşim.
Sen karışamazsın. Sen o ortamda bulunma.
Diye benle konuşma bak ben çıldırıyorum.
Akıllı otur otur. Otur otur. Sen adamın dibisin.
Ben ne ya benle adam ol.
En adam sensin, evet.
Benle adam ol.
Böyle düzgün
Adamsın. Bu kelimelerden nefret ediyorum.
olsan derim ki Emreciğim ben küs orada küs olmasam derim ki Emre hadi çık gel hep beraber oturup yemek yiyeceğiz derim. Sen de bizim aramızda problem olduğu için o ortamda yoktun.
Nurgül.
Yoksa benim sakınacağım bir durum yok ki.
Haber vereceksin.
Yok ya.
Arayacaksın.
Verdim din ne oldu diyor ki.
Arayacaksın abi.
Bu sefer de diyor ki tamam diyor ben de oraya geliyorum. Ön taraflarda otururum diyor. Haber verince de böyle oluyor Seda Hanım, anladınız mı ya?
Yok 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 ben kabul etmiyorum.
Ya anladınız mı? Ben bu yüzden söylemek istemedim.
Ya
Geliyor diyor ki ben tam ön sıralardan o zaman rezervasyon yaptırıyorum orada otur. Ya ben kız arkadaşımla eğlenmeye bir sanatçının sahnesine bunda ne var?
bu şüpheyi de bana neden sokuyor biliyor musunuz?
Ne var ya?
Hep para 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 ya. Hep para. Bu işte insanın aklına şüphe sokuyor.
Ha. Nasıl mesela?
Ne gibi?
Hep para.
Yani daha paralı birini bulunca benden ayrılır gibi mi?
Ya zaten gitsin öyle bir şey yapıyorsa.
Seda Hanım benim hayatımda
Dubai'de. Dubai kraliçesi gibi böyle bir kadın. O kadar diyorum. Gece gündüz yazıyor. Yemin ediyorum ya. Dubai'de diyorum ya. Gece gündüz yazıyor.
susmayı işte bunu
Jeti var kadının.
Bu
erkek söyleyince
Ben bu kadına gitmiyorum.
bir dakika dur. Bir dakika.
ooo, kadın söyleyince sen söyleyemezsin. İşte biz yapıyoruz. Biz yapıyoruz bak erkek ooo oldunuz. Kadın söyleyince söyleyemezsin. Söylemezsin. Gidin. Biz yapıyoruz abi.
Sen söylediğin için ben söyledim.
Biz yaptık işte. Kadınlar yapıyor.
Efendim Ayşe.
Ya şimdi ben bugüne kadar hep Nurgül'e hak veren bir yorumcuydum. Fakat bugün ben Emre'yi doğru bulmuyorum. Telefonuna program yüklemiş, habersiz asla yükleyemez. Ben de karşıyım. Habersiz asla yükleyemez. Fakat Emre'ye şurada hak verdim, şüphesine hak veriyorum. Çünkü Nurgül eski Nurgül değil.
Şüphesiz.
Nurgül eskiden objektif, şeffaf, Söylediğini yapan, yaptığını söyleyen gayet dobra bir kadındı benim gözümde. Fakat son zamanlarda
Beni bu hale kim getirdi acaba?
onu bilemem, değişmeye başladı. Şöyle bir şey, az önce Emre azıcık söz etti. Benim de aklımdan geçiyor Emre'nin şüphesi. Sürekli diyor ya, zenginlik, zenginlik. Emre düşünebilir, daha paralı mı arıyor diye.
Bak şimdi.
Yani ben Emre'ye bu sefer hak verdim.
Şunu söyleyeyim. Padişah kızına soruyor abi. Tamam mı? Taht mı istiyorsun, baht mı diyor. Kızı da diyor ki ben baht istiyorum baba diyor. Taht ne de olsa gelir. Nurgül durmadan burada tahttan bahsediyor. Taht, taht, taht. Ya bir kere de bizim bahtımızdan bahsetme kardeşim. Bahtımız olsun, bahtımız açık olsun, bahtımız güzel olsun.
Bahtım mı var? Bahtım mı var? Ne?
Bunları söyle be.
Neresi açık mı? Güzel mi?
Bunları söyle be.
Ne yani?
Bunlardan bahsedelim.
He.
Sen kelimelerin ne kadar sihirli kelimeler kullandığımın farkında değilsin. Diyorum ki önce Allah'ın sonra da ailenin bana emanetisin kızım.
Ay ben bu adamdan nefret ediyorum. Söylediği her şey bir bana batıyor. Vallahi ben nefret ediyorum artık ya. Nefret ediyorum yani. Bir de siz bu ağzı güzel laf yapıyor diye buna hak veriyorsunuz ya. Ne hayırı ya? Bir insan karısının telefonuna niye takip şeyi yükler ya?
Ne oldu Şükran? Niye hayır dedin? Niye hayır dedin?
Bana yani güven meselesi ise ben size kendim güven...
Böyle ilişki yürümez, böyle evlilik yürümez. Şüphe girdiyse bitti.
Yürümez.
Nurgül'cüm, Emre seni biliyorsun. Ne kadar sevdiğini biliyorsun. Kıskançlıktan yapmıştır tabii ki.
Ne kıskançlığı, böyle bir kıskançlık yok. Bu artık ne oluyor biliyor musun? Seni başka bir kategoriye koyuyor. Sen busun diyor. Seni o yüzden kontrol altına alıyorum ben diyor. Böyle bir şey olmaz.
Nur
Olmamalı yani bir ilişkide. Ben karıma güveniyorum.
Nurgül, peki bir ilişkide <laughs>
Bittiyse bir bildiği vardır demesi gerekiyor bir erkeğin.
sen burada kendine
Ama böyle bir erkek yok yani. Ya da bizi bulmadı.
peki sen burada madem erkeklik görevlerinden bahsediyorsun, ben de kadınlık görevlerinden bahsedeyim.
Bizi bulmadı yani.
Gece gündüz burada paradan puldan bahsediyoruz. Gece gündüz burada yattan villadan bilmem neden bahsediyoruz. Sen de kadın olacaksın ki diyeceksin ki Emreciğim ben de kadınlık görevimi yapıyorum. Para pul umurumda değil yani. Sen burada bunlardan bahsediyorsun, sonra diyorsun ki böyle adam mı olur, yok telefonuma bilmem ne yüklemiş. Olur abi. Sen bana nasıl davranırsan, insan insanın aynasıdır abi.
Ya Emre sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen bana nasıl bakarsan ben de sana öyle bakarım.
Bunun bir boşanma nedeni olduğunu biliyorsun değil mi? Karının haberi olmadan ona böyle bir program yüklemiş olman, onu takip ediyor olman.
Daha neler neler bizim boşanma sebebimiz olacak bir sürü şey var. Bu ne ki? Onun hiç umurumda değil ki. Onun istediği olsun.